Arsenal'in maçı var mı bu hafta?
Neyin var mı?
Arsenal.
Aksaray.
Aksaray'a, Aksaray otobüsü kalkıyor mu diyorum. <laughs> Arsenal'in maçı yok mu diyorum cahil. Arsenal'i tanımıyor musun? Şampiyonluğu oynuyor şu anda. Londra'da.
Arsenal desene, ben de Aksaray anladım.
Allah seni kahretmesin. Arsenal. Tamam hadi kendine iyi bak. Arsenal'e selam söyle. Hadi bay bay. Nasıl hastaydı lan gerçekten mi? Yalan söylemeyin. Yalan konuşmayın lan. Ben de makara yaptı. Neyi hasta? Yemin et. Neyi var lan? Nasıl hasta? Ciddi mi söylüyorsunuz? Oğlum beni trollemeyin bak. Dur bakayım bir dakika. Bir şeyler yazdılar. Senin bir rahatsızlığınla alakalı bir sorun mu var? İyi misin?
Evet doğru,
Seninle şakalaştım, kalbini kıracak bir şey yapmadım değil mi?
ben vücudumun bir tarafını kullanamıyorum.
Ha tamam. Senin kalbini kıracak bir şey yapmadım değil mi? Bilmediğim için.
Anlamadım.
Kız anlamıyor ki beni oğlum. Senin diyorum kalbini kıracak bir şey yapmadım değil mi diyorum.
Ay yok estağfurullah, ben çok rahat bir insanım ya.
He tamam, bilmediğim için şakalaştım seninle normal.
Yok yok, hiç sıkıntı değil canım yani.
Özür dilerim kalbini kırdıysam.